Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Yine farklı bir konu ve konukla birlikteyiz. Tuğçe benim güzellik sektöründen çok uzun yıllardır tanıdığım bir arkadaşım ve ilham veren bir hikayesi var kariyerinde. Bunu dinlememiz gerektiğini uzun zamandan beridir düşünüyordum. Hiç sözü uzatmıyorum. Tuğçe'ye paslıyorum. Tuğçe, lütfen biraz bize anlatır mısın?
Tabii ki seve seve.
Neler yapıyorsun?
Öncelikle yani çok keyifli bir buluşma oldu. Enerjiniz şahane. Davetiniz için tekrar çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bu fırsatı verdiğiniz için. Şöyle, ben bu bahsettiğim değişimin aslında bir öncesinden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, önceden 20'li yaşlarımda, 25'li yaşlarımda hep böyle bir yerlere gelmek için, işte başarılı olmak, para kazanmak için ben böyle işte ailen çok zengin olacak, çok böyle başarılı okullardan mezun olacaksın, işte özel üniversitede isim yapmış, işte bir yerde tanıdığın olacak vesaire. Hep bunlara inanırdım ve ben de bunların hiçbirisi olmadığı için <laughs> ondan sonra <laughs> hayır, ben böyle çaresiz, bedbaht bulunduğum duruma mahkum gibi düşünürdüm kendimi. Ve buna da inandığım için bir şekilde hani kazandığım para da kendimi geçindirecek kadar olurdu, yani böyle fazla da olmazdı böyle. Neyse, sonradan anladım ki hiç öyle değilmiş olay. Ve
Günün birinde dedi ki bu düzen değişmeli.
aynen zengin koca buldum dermiş. <laughs>
Evet, sırrımız, hikayemiz bu.
Ve videonun sonuna geldik.
Ve durum esasen baktığında kendimin hayatımdaki deneyimlerime, potansiyelime bakış açımı değiştirdiğimde otomatikman benim realitem de değişmeye başladı. Ve ben kendi seninle tanıştığımızda zaten özel sektörde marka müdürlüğü yapıyordum daha. Ve hani kurumsal hayat bana pek uymuyordu. Çok fazla hiyerarşi vesaire iyi gelmiyordu bana o esnada. Ve yavaş yavaş böyle koçluk eğitimleri, workshoplara katılmaya başlamıştım. Sonradan çevremdeki insanlar, "Aa Tuğçe, bu çok güzel hani değişiklik var hayatında vesaire, bana da alan tut" deyince ve onlarda da benzer değişiklikler olmaya başladı. Ve bir şekilde ben koçluk işine girdim. Motivasyon ve girişimci koçluğu yapmaya başladım. Şu anda mevcut, evet, 2 tane kitabım var.
Kitaplar yazdın.
Hatta ikinci kitabım Her Gün Bir Adım Hedeflerini Gerçekleştirme Rehberi 3. baskısına geçti.
Ah şahane.
Çok teşekkürler.
Aslında şunu yapıyorsun sen, diyorsun ki mutsuzsan buna mahkum değilsin, kendi potansiyelini fark edip doğru bir mutlu olacağın yere gelebilirsin. Ben de sana bunun adımlarını gösteriyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve esasen bu yolculuğumda şimdi şunu söyleyebilirim. Ben işte koç oldum, bittim gitti gibi bir şey de olmadı. Hep böyle kendimi geliştirmeye devam etmek istedim. İşte belli bir müddet sonra koç yetiştirmeye başladım ve kendi girişimimi kurdum MindMove adı altında. Nörobilim, yapay zeka ve multiverse'ü birleştirdiğim, fiziksel hareket etmeden kas gücünün artışını destekleyen bir mobil uygulama. Bir de hani oradaki bilgilerim...
Fiziksel hareket etmeden kas gücünü geliştiren mobil uygulama.
Evet, aynen.
Çok senlik.
Çok...
<laughs> Yani günümüzdeki kişilere çok hitap ediyor. Şu şekilde, yani otomatikman hani bir şeye uzun süre baktığımızda artık hani o kişi bizmişiz gibi hissederiz ya onun hareketini. Aynen nöronlar. İşte burada da avatarlar var, hareket ediyorlar vesaire. Bize uygun antrenmanı izlediğimizde ve ona doğru duyusal yönlendirme aldığımızda otomatikman beyin ilgili kasları hareket etmesen de momentum kazandırabiliyor.
Yani benim işimi baltalayan bir şeylere doğru gidiyoruz.
Ayna nöron. Evet.
Bir saat.
Kesinlikle değil. Tam tersi sizin işinizdeki danışanların hızlı ilerlemesini, momentumunu arttıracak bir şey. Kesinlikle.
Ama bizde öyle bir şey var ki hani konu şuna gidebilir. Bu bana fayda sağlıyor. Olur ve hani hadi canım güle güle olabilir yani.
Görünce
O seviye fayda sağlamaz ama. O seviye fayda, yani şey, oranlar yalnızca nasıl söyleyeyim, hani bir momentum kazandırmak. Ben mesela koşucuyum aynı zamanda ve yarışlara hazırlanırken hem böyle fiziksel antrenman yapıyorum hem de bu bahsettiğim antrenmanı yapıyorum ki daha etkili oluyor. Yani içsel imgeleme, dışsal imgeleme vesaire hepsi zaten bilimsel olarak kullanılan, yani aynen tüm yeteneklerimizi köküne kadar kullandığımız bir sistem.
Double check.
Tuğçe'cim harika tüyolar var anladığım kadarıyla sende. Biraz ben şeye geçmek istiyorum. Günümüzde çok fazla insan var olduğu yerden mutsuz olan ama ne yapması gerektiğini de bilmeyen. Nedir senin çıkış noktan? Öncelikle ne öneriyorsun ilk adım olarak böyle hisseden kişilere?
Öncelikle şunu öneriyorum. Yani çevremizde baktığınızda aynen dediğin gibi çok fazla umutsuzluk ve çaresizlik var. Ama benim genel olarak gördüğüm kişi, herkes şunu bekliyor. Ha, bir sihirli değnek gelsin beni kurtarsın. İşte herkes bir kurtarıcı bekliyor. İşte ülke gündemi olsun veya hayatında olsun.
Her alanda.
Yani bu şekilde biz hiçbir yere varamayız. Yani biz kendimizin bir üst versiyonuna geçişini dışarıdan beklediğimiz takdirde otomatikman çuvalladığımız noktadır. Kendimiz kendi çözümümüz, buna inanıyorum. Bu kapsamda ne yapabiliriz peki? İlk olarak günde enerji kaçağımız konular nedir? Yani neler bizim enerjimizi düşürüyor? Bu şiddet içerikli bir film bile olabilir baktığınızda. Her gün konuştuğunuz enerjinizi düşüren bir iş arkadaşınız da olabilir. Aşırı böyle abur cubur yemek de olabilir. Neyse yani bunun herkes kendisi, bir reçete yok. Kendisi en iyisini bilir. Buna göre enerjimizi iyi hissetme anımızı yükselttikçe otomatikman mutluluğumuz artacaktır. İkincisi, biz hayatta umut hissetmezsek, bir amaçsız hissedersek dediğin şekilde mutsuzluk devam ediyor. Burada hep şu örneği veriyorum. Viktor Frankl'ın Hayatın Anlam Arayışı kitabında. İnsanlar soykırım kamplarında bile bir umut hissedebiliyorlarsa bizim şu anki hayatımızda hissetmememiz bizim ayıbımız. Dolayısıyla biz hayatımızda anlamlı bir hedef bulmak durumundayız ve bunun için her gün heyecanla uyanmayı seçmeliyiz.
O zaman şöyle diyorum. Önce aslında anlamlı bir hedef bulmak ve o hedefe doğru adımlarla gitmek.
Evet, doğru.
Yani buradan baktığın zaman da şimdi var olan mevcut düzen varken onu birdenbire alaşağı edip istediğin düzene geçmek de insanı böyle bir Bir dakika nasıl yani de dedirtiyor. Orada ne öneriyorsun?
<laughs> Orada şunu öneriyorum. Kesinlikle haklısın. Çünkü birden olacak bir şey değil yani bu. Adım adım olacak bir şey. Hatta siz pilates eğitmenisiniz baktığınızda.
Hı hı, evet.
Hani bir kişi ben şu vücuda ulaşmak istiyorum deyince ertesi gün o değişim olmuyor.
Tabii ki.
Toplumumuzda yani herkes şunu bekliyor. Mesela ayda 10 bin kazanıyor fakat 100 bin kazanmak istiyor. Bunun diyelim ki inanç dönüşüm çalışmalarını yapıyor ama bunu ertesi gün istiyor. Bu mümkün değil yani.
Süreci es geçiyorlar.
Aynen, süreci es geçiyor. Biraz önce dediğimiz konu, sihirli değnek gelsin, beni değiştirsin. Hep bana mesela eğitimlerime veya seanslarıma geldiklerinde hep şunu soruyorlar. Ne kadar zamanda değişirim? Ne kadar zamanda şey olurum? Sanki yemek hizmeti veriyorsun. Ne kadar sürede doyarım?
Aslında biraz kişiye de bağlı bir şey.
Aynen.
Yani bu sizin vereceğiniz süreyle atıyorum hani 3 ay. Değil.
Öyle bir şey yok.
Aslında zaten karşıdaki kişinin
O bir süreç.
Aynen.
onu özümsemesine ve o sürece bağlı olmasına
Ve aslında şey de var, disiplin de bence önemli burada.
Kesinlikle. Kesinlikle disiplin, süreç ve de yani bir kişi zaten ben ne zaman buna ulaşırım diyorsa inanın o kişi o sonuca ulaştığı anda kaybedecek zaten.
tabii tabii süreç önemli asıl.
Çünkü sonuç için bir şey yapıyorsak çuvalladığımız noktadır yani.
Öyle bir söz vardır.
Hani
Hayattaki en büyük trajedi çok isteyip istediğin bir şeye ulaşmaktır diye bir söz var.
<laughs> Ulaştığından kaybedebilirsin.
evet, aynen.
Aynen.
Ulaştığında çünkü dediğin gibi artık o hedefe inanma, motivasyon kalmıyor. Halbuki süreçteki adım adım ilerlemene odaklandığında da burada da atıyorum kilo vereceğim diyelim ki. Kilo vereceksem 10 kilo mu vereceğim? Kaç kilo verdim diye her dakika bakma. İlk hafta hedefim belki 100 gram vermek. Veya bu sonuç bile değil. Benim bir danışanım vardı. Her hafta Tuğçe bu hafta da kilo veremedim, Tuğçe bu hafta da olmadı. Dedim tartıya çıkmıyorsun. Direkt bu hafta beslenmeme dikkat etti mi? Sporumu yaptım mı?
Onlara odaklan.
Kendime aynada fit ve güzel hissettim mi? Buna odaklan yeter ki dedim. Yani hani kendine verdiğin sözü yerine getirme bir yerde. Bunu yapınca zaten özgüvenin artacak, bütünlüğün artacak ve sonucuna ulaşacaksın.
Bir de ben şöyle bir şey gözlemledim. Hem kendimde de hem çevremde de yani bir şeye odaklanmak evet okey ama odaklanmayı obsesyona çevirip o şeyi obsesyon şeklinde istediğin zaman hiçbir zaman ya o sonuca ulaşamıyorsun ya da ulaştığında da mutsuz oluyorsun.
Seni yıpratmış oluyor.
Kesinlikle.
Odaklanmakla obsesyon kısmını ayırmak gerekiyor bence.
İkisi. Çok ince bir çizgi var. Zaten biz hep şunu söyleriz. Bir şeye bağımlandığında asla senin olmaz. Yani bu dediğimiz konuda obsesyon konusunda işte sonuca odak. O sonuç olmazsa ben bittim. O iş olmazsa ben bittim. O adam beni beğenmezse ben bittim falan gibi.
İşte o noktada da ya sonuç kötü oluyor Ya da sonuca ulaştığında hem
Sen yıpranmış oluyorsun.
Aynen.
yıpranmış olduğun için seni mutlu etmiyor. Ben bunu
Etmemiş oluyor.
Kesinlikle.
gözlemledim hep.
Kesinlikle. Halbuki sınırsız olasılık var yani. Mesela A noktasından Z noktasına gideceğiz. İlla lineer değil, şöyle dolaşabiliriz, böyle gidebiliriz. Yani o süreç zaten bize katan ve bir sürü şey öğreten noktalar.
Yani sen şunu söylüyor musun aslında? Belli anahtar kilit noktaları bildikten sonra hedefine ulaşamayacak, istediğini elde edemeyecek insan yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buna senin uzun zamandır çok inanmış görüyorum ve hakikaten yazdığın kitaplar, verdiğin eğitimler, onun sonucunda yaşadığın hikayeleri görünce evet diyorsun ya, bir doğru bir şey var demek ki ve ben bir şeyi kaçırıyorum aslında. Hissine kapılıyorum çoğunlukla.
Esasen herkesin yolculuğu bir yerde farklı. Dolayısıyla ben bir yerde bir şey kaçırıyorum diye baktığın zaman da kendine haksızlık yapıyorsun. Çünkü herkesin süreci farklı ve herkesin ilerlemesi farklı. Ben bu tuzağa çok düşüyordum bu arada Serpil. Çünkü hep böyle çevreme baktığımda ay millet aldı başını gidiyor, ben hala buradayım. Bu bana iyi gelmiyor gerçekten. Ama insan beyni gerçekten kıyaslamaya çok meyilli. Hepimiz yani. Hele ki Instagram'da herkesin en mutlu 1001 tane filtreli fotoğraflarını görünce aa, gerçek hayat böyle sanıyoruz.
Taşikardi yaşıyorsun.
Aynen taşikardi yaşıyorsun yani, geride kaldım hissiyle bana çok kişi başvuruyor bu konuda.
<laughs>
İşte kendimin en iyisine odaklanmak bir yerde. Bunu becerdim, bunu başardım. Bu benim en çok zorlandığım konuydu çünkü beynim otomatikman çocukluktan beri kendimin bir üst versiyonuna başkalarıyla kıyaslayarak gideceğime inanmışım. İnandırılmışız, toplum öyle çünkü.
Tabii ki.
İşte bunu değiştirince daha hızlı ilerlemeye başladım mesela.
Yani başkasının iyisine sana göre, ya iyisine değil de kendi iyine odaklandığın zaman aslında ilerleme başlıyor gibi anlıyorum.
Evet, mesela bir Kızılderili atasözü vardır. Beni yargılamadan önce benim ayakkabılarımla bir yürü, benim gittiğim yollardan git, düş, kalk, ondan sonra. Biz de başka insanla kendimizi kıyaslamadan önce, aa o daha iyi deme haksızlığını kendimize yapmadan önce bunu düşünmeliyiz bence.
O zaman Tuğçe'cim konuyu toparlayalım. Hayatını yoluna sokmak isteyenlere şöyle bir altın tavsiyelerini sıralayalım.
Tamamdır. Öncelikle bence hayatımızı yoluna sokmak istiyorsak bir kere hareket şart, ne olursa olsun. Çünkü hareket ettikçe kendimize dopamin, endorfin, pek çok hormon salgılıyoruz. Benim hayatımı bu anlamda koşu değiştirdi diyebilirim. Sürekli spor yapmak değiştirdi diyebilirim. En hızlı özgüveni ve hissiyatı yükselten noktadır. İkinci olarak vara odaklanmak. Yani bir kere bu videoyu izliyorsanız bir telefonunuz vardır veya bilgisayarınız vardır, internetiniz vardır, yatacak yeriniz vardır diye düşünüyorum. Çünkü yatacak yeriniz olmayıp telefon olduğunda bir tuhaf bir durum <laughs> olur yani.
Dolayısıyla yani ne kadar çok şey var hayatımızda, değil mi? Hani bilgiye kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Yani bu vara odaklanmak çok kıymetli ikinci olarak. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi hedeflerimizin olması, bizden daha büyük bir amaca hizmet eden bir hedefimizin olması, adım adım ilerlemek. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Hepimiz bir şey aldıkça mutlu olan bir dinamiğin içindeyiz.
Topluma dönüştük.
Bütçemizi bilmek, gelirimizin giderimizden fazla olması ve şöyle söyleyeyim, bir şey alırken buna gerçekten ihtiyacım var mı? Alternatifi var mı? Ya ben aldığım bir lifi bile evde benzeri var diye düşünüp iade ettiğimi bilirim. Yani 5 TL'lik bir lif belki o zamanda. Hani buna minik küçük büyük demeden dikkat ettiğimizde otomatikman, çünkü finansal durumumuz iyileştikçe kendimize güvenimiz artıyor. Ve hayata daha üretken olabiliyoruz, potansiyelimizi çıkartabiliyoruz. Kirasını ödeyemeyen birisinin ve borç içindeki birisinin potansiyelini çıkartabileceğinin bir sonraki adımı o değil yani hayatında. İlk olarak kendisini güvende hissedecek Maslow'un ihtiyaçlar prensibine göre.
Tuğçe'cim çok teşekkür ederim. Bence bu konuda yine çok uzar gider.
Rica ederim.
Biz seninle de bir video daha yapalım.
Ama çok böyle net güzel bilgilerimizi aldık senden.
Evet.
Evet.
Faydalı bilgilerimizi aldık.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler. İlham olmuştur umarım herkese.
Umarım evet size de ilham olan bir video olmuştur.
Kesinlikle.
Tuğçe'cim tekrar teşekkürler. Ayaklarına sağlık. Umarım sizin de beğeneceğiniz bir içerik olmuştur. Yeni videolarda görüşelim.
Görüşmek üzere. Hoşça
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
kalın.